Evet, şimdi Bolu yakınlarında Gölcük Gölü'ndeyiz. 1217 metre yüksekliğinde bir göl. Tam 45.000 metrekare genişliğinde, yani 4,5 hektar genişliğinde suni bir gölet aslında burası. Bu bölgenin etrafında kayın, gürgen, köknar ağaçları var. Özellikle köknar ağaçları oldukça yoğun ve burası tam bir tabiat harikası. Bu bölge Gölcük Tabiat Parkı olarak ilan edilmiş. Oldukça hoş bir görüntüye sahip. Şu anda gölün yüzeyinde, tabii şu an Ocak ayındayız. Gölün yüzeyinde ince bir buz tabakası var. Burası yüksek bir alan çünkü yani 1200 metrenin üstünde bir alan. Bu bölge aynı zamanda Karacasu beldesine yakın, yani bu bölgenin yakınında termal bir bölge var. Termal oteller ve tesisler var. Yolu güzel, yani bu Gölcük Tabiat Parkı'nın girişine kadar araçla gayet rahat bir şekilde gelinebiliyor. Ama Tabiat Parkı'nın içerisine araçla girilemiyor. Arabayı park ediyorsunuz, içerisini geziyorsunuz. Burası da tavsiye ettiğimiz rotalar içerisinde en güzel alanlardan biri.